Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere patpat tanımı yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim arkadaşım. Burada yüzde var, görüyorsunuz. Yani elektrik bandı, yüz değil yani. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan başlayacağız şimdi. Arkadaşlar bu korna, şu da korna, ikisinden de ses çıkıyor zaten. Tamam, diğerine geçiyoruz. Ananı satayım. Ananı satayım. Bu da arkadaşlar içi böyle. İyiyim bu arada. Bu bozuktu, yaptırdık bunu dedemle beraber. Şöyle dokunsam elektrik çarpar, Allah korusun da. Neyse biz böyle işlere girmeyelim. Ben buradaki işlerden korkuyorum. Diğerine geçelim. Arkadaşlar bu da ikinci vites. Şuradan çeviri şey oluyor. Ay. Heh. Buradan oynatılıyor. Şurada kapı var. Arkadaşlar şurada 3 yazıyor. Şu an 2'de. Şurada da R yazıyor. R'yi hiç kullanmadım. Şuradan göstereyim size. Burada 0 yazıyor. Bu boş yani. Çalıştırdığınız zaman boşa alacaksınız. Eğer alamazsanız gider böyle. Yani zaten böyle dursa da direkt debriyaja basabilirsiniz. Bu 2 birazcık hızlı gidiyor. 3 ikinci viteste bayağı gidiyor. 180'i geçer. Bu da arkadaşlar 1. Ben bunu kullanıyorum bazen. Bazen bunu da kullanabiliyorum. Öyle işte. Diğerine geçelim. Arkadaşlar çok paslı bu arada. Hiç bakmayın da. Arkadaşlar bu da istop. Arabayı istop ediyor. Arabanın motoru indiği zaman inene kadar işte böyle basacaksınız. Ondan sonra da bırakacaksınız. Böyle şöyle geri şey yapacaksınız. Böyle yani. Bekleteceksiniz, bekleteceksiniz. Motor durdu mu geri kaldıracaksınız. Öyle işte. Yerine geçelim. Yanlışlıkla durdurdum. Arkadaşlar bu da kontak. Herkes biliyordu zaten bunu. Arabalarda da var. Minibüslerde de var. Neyse bana ne ondan. Arkadaşlar bunu çevirebiliyorsunuz. Bu da böyle sensörler. Burada bir tanesinin anasının amına fizan deliğine yolladım yanlışlıkla. Arkadaşlar bir dakika nasıl desem. Heh, bu benzindi. Bu şu şey vardı bir tane, onun adını bilmiyorum. Bu da şeydi işte, unuttum. Böyle de kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz, sokuyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Burada korna basılıyor, korna. Şöyle çevirdiğinde ışık yanıyor. Bakayım yanıyor mu?
Ha, şu anda yanmıyor. Tamam. Geri çevirelim de dedem görmesin. Ha. Oh. Arkadaşlar ben de bu ne bilmiyorum ama bazen böyle bozuluyor. Dedem sayesinde oluyor bu da. İçini açamıyorum çünkü burada şey var ve bayağı zor açılıyor. Böyle işte. Arkadaşlar bu da içi. Şuradan açılıyor. Buradan açılıyor. Şurada koltuk var. Burada da koltuk var. Bunu açtık zaten. Şu arkadan da açılıyor. Arkadaşlar burada isterseniz odun, saman falan koyabiliyorsunuz. Yani çok rahat. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yılmazların size selamı varmış bu arada. Parantez içerisinde ünlem işareti.